Goldpara.com'un değerli izleyicileri, haftanın sonuna yaklaşıyoruz. Hafta başından beri piyasalarda oldukça sakin bir seyir olduğunu gözlüyoruz. Bugün de özellikle Avrupa ve İngiltere Merkez Bankası'nın faiz toplantısı gündemde ve bu faiz toplantılarında herhangi bir faiz değişikliği beklenmiyor. Ancak sonrasında yapılacak özellikle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin yapacağı açıklamalar piyasalarda yakından izlenecek ve ileriye dönük hem paritenin yönü üzerinde hem de Avrupa borsaları ve piyasaları üzerinde, Avrupa ekonomisi üzerinde bazı işaretler, sinyaller bu noktada alınabilir gibi görünüyor. Dolayısıyla gündemde bu var ve Türkiye saatiyle 15.30'da açıklanacak bu basın toplantısıyla açıklanacak bu gelişmeler çerçevesinde piyasalar o saate kadar biraz daha yatay seyir izleyecek diye düşünüyorum. Diğer bir piyasalara bakacak olursak, örneğin bugün Japonya borsasında bir miktar toparlanmayla günü tamamladı. Dün de zaten Asya ve sonrasında Avrupa ve Amerika piyasalarında da bir miktar toparlanmalar olduğunu gözlemiştik. Bugün Japonya'da aynı şeyi devam ettirdi ve bir miktar yükseldi. Bu arada Çin'den gelen özellikle ihracat rakamlarındaki artışın da bugün piyasalar üzerinde iyimserliği biraz daha desteklediğini görüyoruz. Dolayısıyla <clears throat> Asya piyasalarında da genelinde diyeceğimiz bir toparlanma süreci yaşadık. Avrupa borsalarında ise daha temkinli bir seyir olacak. Çünkü faiz toplantısı sonucunu bekleyecek, biraz önce de belirttiğim gibi. Bizde ise dün her iki seansta da yine İMKB'de seyir devam etti ama ilk seans itibariyle bir miktar satışların olduğunu gözledik. Ama öğleden sonra dış piyasalardaki iyimserliği de beraberinde katarak borsada alımların devam ettiğini ve yeni bir tarihi zirve olan 81.149 puandan bir önceki güne göre 987 puanlık yükselişte günü tamamladığını görmüştük. Ancak bugün itibariyle yine açılışta bir miktar gerilemeler var. Ama seansın ilerleyen saatlerinde yine tepki alımları gelebilir. Şu anda 81.000 puan aşağısında işlem görüyor. Yaklaşık 160 puanlık bir gerileme ile devam ediyor. Ama ilk seansı bu şekilde tamamlasa bile yine ikinci seansta bir miktar alımlar da gelebilir. Haftanın sonuna yaklaşıyoruz. Tabii hafta sonu riski almak istemeyen, bu hızlı yükselişi de haftalık kar satışlarıyla değerlendirmek isteyen yatırımcılar olabilir. Ama dış piyasalardaki görünüm iyileştikçe bizde de bunun yansımaları devam edecektir diye düşünüyorum mevcut iyimserlikle birlikte. Diğer taraftan esas bu haftanın gündemini hazinenin 4 ayrı vadedeki iç borç ihalesi oluşturdu ve bu ihaleye beklenenin çok çok üstünde teklifler geldi. Bu da piyasalardaki iyimserliği biraz daha artırdı. Biliyorsunuz daha önce iki kredi derecelendirme kuruluşu Türkiye'nin kredi notunu iyileştirmişti. Ve üçüncü bir kredi derecelendirme kuruluşu Standard & Poor's'tan da Önümüzdeki dönemde bir kredi artışı bekleniyor. En azından Türkiye yatırım yapılabilir ülke statüsü çerçevesindeki kredisini buradan da teyit ettirmek istiyor. Dolayısıyla bunun beklentileriyle bir miktar iyimserliğin arttığını ve Türk lirası cinsi yatırım araçlarına olan ilginin de devam ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz yıl evet borsada yukarı yönlü seyirler oldu ama biliyorsunuz sadece bankacılık hisseleriyle olmuştu. Şimdi hem holdinglerde hem de diğer sanayi şirketlerine doğru genelde bir yayılma olduğunu, yükselişin genele yayılan bir seyir izlediğini görüyoruz. Bu arada özellikle enerji hisselerinde de bir miktar yükselişler olduğu dikkati çekiyor. Diğer taraftan döviz fiyatlarına bakacak olursak dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında oldukça yatay bir seyir izledi bir hafta başından beri. Bugün Avrupa Merkez Bankası toplantısı sonrasında yapılacak açıklamalarla bu beklentiler de satılacağından bir miktar dolar lehine gelişmeler olabilir. Dün itibariyle 1.30.71'lerden başlayan euro dolar paritesinin iç piyasanın kapanışına doğru 1.30.45 seviyelerine kadar gerilediğini gözlemiştik. New York borsasının kapanışında da 1.30.56 seviyelerinden işlem gördü. Euro dolar paritesi 1.50'nin 1.30.50'nin üzerinde kaldığı sürece 1.30 1.80, 1.30.80, 1.31 aralığına gidebilir. Ama dediğim gibi öğleden sonra özellikle Avrupa Merkez Bankası toplantısı sonra yapılacak açıklamalarla bu beklentiler satılacağından 1.30.50'nin altında ve 1.29.85 desteğine kadar Euro dolar paritesi gerileyebilir. Nitekim şu anda 1.30.50'nin altında 1.30.44 seviyelerinden işlem görüyor. İçeride ise özellikle hazine ihalesine yüklü miktarda teklif ve gelmesiyle beraber dövizde bir satış baskısı oluşmuş durumda. Yarım euro, yarım dolardan oluşan Merkez Bankası'nın sepet kurunda geçtiğimiz günlerde 2.06, 2.07 hatta 8'lere kadar yükselmişti. Şimdilerde 2.0485 seviyelerinde biraz daha aşağı yönlü bir seyir izliyor. Burada da tabii içeride dolar TL'nin bir miktar zayıflamasında etkili oluyor. Nitekim dün itibariyle 1.7770 TL seviyelerinden gün boyu işlem gördü ve gün sonunda 1.7780 TL seviyelerinden kapanmıştı. Bugün 1.7760 TL'den güne başladı. Şu anda da yatay seyir devam ediyor. Diğer taraftan Euro'da 2.3250 TL seviyelerinden bir açılış sonrasında gün sonunda 2.3190 TL seviyelerinden günü tamamlamıştı. Şu anda da 2.3160 TL seviyelerinden işlem görüyor. Paritenin dolar lehine dönmesi halinde 2.31 10 seviyelerine kadar gerileyebilir dolar euro TL fiyatı. Altın fiyatlarına bakacak olursak altın dün bir miktar yükselişle 1662 50 dolar ons seviyelerinden güne başladı ve günün ikinci yarısına kadar da 1660-1662 dolar aralığında yatay bir seyir izledi. Sonra Amerika piyasaları açıldığında gelen satışların etkisiyle 1653,5 dolarlara kadar gerilediğini gözledik altının ve gün sonunda da 1656 dolardan kapanmıştı. Bugün de yine Uzak Doğu ve Asya borsalarında sabah saatlerinde 1657 dolardan işlem gördükten sonra şu anda gün ortasında doğru 1660 dolardan işlem görüyor. İçeride 24 ayar altının gram fiyatında da bunun bir miktar yansımaları var. Her ne kadar dolar TL yatay bir seyir izliyor olsa bile dışarıdaki ons fiyatındaki değişiklik içeride de yansıma buluyor. Dün itibariyle 94.95 TL, pardon 95.35 TL'den güne başladıktan sonra öğle saatlerine doğru 94.95 TL'ye ve öğleden sonra da 94.80 TL'ye kadar geriledi ve günün en düşük seviyesi de buydu. Ve bu noktadan sonra da gün sonunda 94.95 TL'den günü tamamladı. Bugün de açılışta muhtemelen 94.75 80 TL seviyelerinden bir açılış olmasını bekliyoruz. Ve gün içinde de altın onsundaki dalgalanma çerçevesinde yine içeride de yansıma bulabilir. 94.50, 95 TL hatta 95.10 TL aralığında da hareket edebilir gibi görünüyor. Altın onsunda da 1665 dolar yükselişlerde görebileceği kısa vadeli direnç seviyesi. Aşağıda da 1650 dolar seviyeleri test edilebilir. Özellikle doların güçlenmesiyle beraber, daha doğrusu dolar paritesinin güçlenmesiyle beraber altın bir miktar yönünü aşağıya çevirebilir. Gün içinde de bu dalgalanma hafta başından beri olan bu fiyat aralığında devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla haftanın sonuna yaklaşırken hafta başından beri süren iyimserliğin dış piyasalarda da ve iç piyasada da sürmesini bekliyoruz ama burada tabii Amerika'dan gelecek bazı ekonomik veriler var. Bu arada özellikle Amerika'da borç tavanı konusundaki endişeler ve bu konudaki görüşmeler devam ediyor. Bu arada Başkan Obama artık yardımcılarını da seçmeye başladı. Yeni hükümet şekillenecek ve 20 Ocak'ta yemin edecek yeni hükümet. Ve bunlar tabii ki piyasanın gündeminde olacak. Dolayısıyla Asya piyasalarından bugün başlayan iyimserliğin gün içinde de devam etmesi söz konusu olabilir. Yarın haftanın son işlem günü, tabii haftayı yine nasıl kapatacağımızı, nasıl gelişeceğini sizlere aktarmaya çalışacağım. Hepinize hayırlı ve bol kazançlı bir gün diliyorum.